Turkish Airlines to Istanbul Sabiha Gökçen Airport.
Bugün açım diye başlatıyorum. Günaydın.
Ne yapıyorsun?
Çanta bakıyorum.
<laughs>
Baksana oluyor mu? Yemin ederim ki bilmiyorum.
Niye 85 kere arıyorsun?
Çünkü geldik, sen de buradaysın.
Kanka telefonla konuşuyorum. Ben aşağı ineceğim. Ben seni aradım. Senin gelmene yakın bir saat.
Bir sürü turistin ortasında.
Ne yapıyorsun kız?
Kim bakıyor buraya?
Öğretmen şey. Ne yapıyorsun kanka? YouTube'a video mu çekiyorsun Allah'ım yarabbim?
Evet. Evet, çok güzel çıktın kanka. <laughs>
Bence de.
Çok gergin ve sinirliyim ya.
Bu kızı böyle görmeye alışık değilsiniz ama olsun, görün.
Dün Eminönü'nde 10 TL'ydi.
Kanka bak. Senin bu YouTube kanalın patlarsa benimle olan videoların hepsini siliyorum.
Hayır, hepsini annenler görsün.
Şaka mısın?
Dur, crop giydiğinde göstereyim. <laughs> İstanbul'da olduğunu bilmiyorlar mı?
Az kaldı biliyor musun? Ne?
Annenler İstanbul'da olduğunu bilmiyor mu Özlem? <laughs>
Annemler de <laughs> Uğur'un olduğunu biliyorlar.
Videolarına ban atarım kanka.
Neyin Uğur'un olduğunu bilmiyorlar?
Videolarına telif hakkı bulurum bir şekilde. Şarkı söyleyeyim mi sana şimdi?
<laughs> Şarkıya telif atamazsın kanka.
Şuradan bir şarkı açayım. Ya açarsam atılır. Sıla'ya yazarım kanka.
Açma.
En doğru zaman açarım. Sıla'ya yazarım bak derim senin derim Eda Yıldız şarkını şeyde oynatıyor.
<laughs>
Aa ben bu camiyi çok merak ettim. Oha geldik çok şükür ya.
Yok hocam, hep bu cami.
O nasıl bir...
Bekleyin iskele.
Bez Bez Bebek'teki yer evet.
Kanka kafası nerede? Bez bebek mi? Ben hiç hatırlamıyorum bez bebek.
Nana burada ilaç içiyordu gidiyordu ya. İlaç içiyordu sonra başka bir boyuta gidiyordu ya.
Hiç hatırlamıyorum aşkım ben ya.
Kanka şurada şurup içiyordu. Artık onun Türk'ün. Tansa Türk'ün artık ona aşık olmadığını düşünüyordu.
Burada mı?
Evet. Sonra benim artık yapacak bir şeyim yok diyordu. İlacı içiyordu. Joker onun aklına giriyordu. Şuna ne dersin? Benim gezmediğim nereler kaldı?
Da hiç ya.
Ve şu an neredeyiz?
Ortaköy.
<laughs> Ortaköy'deyiz. Ve bu da Boğaz Köprüsü.
Evet, rehberleri de benim.
<laughs> Evet.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
İnşallah mayoyu da almamıştır biri ya. Zannetmiyorum aldığımı.
Nihan'a selam. <laughs> Of ya.
Kanka yemin ediyorum hep diğer tarafa gittim.
Şöyle. Evet, İstanbul kartım.
Hello.
<laughs> Hello.
Vallahi yani neler yaşadık neler ya. Bir ara inemiyorduk metrobüsten arkadaşlar.
Kanka ezan okunuyor.
Tramvayda. Kanka ezandan telif yiyebiliyor musun?
Ay ezan değil ya.
Ezan değil.
Yok sorun ya. Bizim sesimizi çıkar.
Bilmiyorum ki. Arkadaşlar ya tramvaydan inemedik.
Bilmiyorum.
İnsanlar inmiyor. İnebilir miyiz diyoruz. Biniyorlar. Tekrar geliyorlar.
Maalesef.
Şaka gibiydi.
Çok yorucu. Ben güneş kremimi evde unuttum. Şu an tayır tayır kaşınıyorum. Tayır.
Geçen 1,5 yıl sonra yine biz Eda ile beraberiz.
Ya. Bak.
Ve sen bambaşka bir şehirde.
Bu ne ya? <laughs>
Ve şu an o kadar tarihi bir yerdeyiz ki insanın böyle bilmem kaç yıl, yüzyıllık ağaçların arasında oturuyoruz. Eda'cığım Türk kahvesi içiyor. Ben iced tea. Bir arkadaş da limonata. Zor bir gündü. İstanbul'un gezmediğimiz yerlerini gezdik değil mi Eda?
Yani ben gezmiştim buraları kanka.
Ama bence İstanbul'da en güzel şey vapur turu ya. Ne tramvay ne metro hiç. Yani metroyu ben Ankara'yı ve metroyu Ankara'da daha çok seviyorum.
Çalışıyor mu diye bakıyorum şu an.
Yani daha hızlı ve daha rahat kullanımı.
Ses.
Bozulmuş.
İstanbul'da asla rahat değil. Bedava olduğunda hele hiç değil.
O ses nereden çıktı?
Burada.
Tam çalışıyor. Kapat kapat.
Ses.
Vallahi konuşmam seninle.
Ses. Ne, bir daha söyle.
<laughs>
Bir daha söyle.
Bununla şey yapalım.
Ne yapalım?
Röportaj.
<laughs>
Çok komik olur.
Arkadaşlar.
Şey yapma yapma. <laughs> Herkes de bakacak.
İşte bağırmadan konuşuyor ya kız.
Eda, ne düşünüyorsun İstanbul hakkında?
Çok güzel.
Beğendin mi? Şu an biz neredeyiz?
Ayasofya.
Başka?
Sultanahmet.
Bazı insanlar Sultanahmet'te
Eda sen niye mikrofona konuşurmuş gibi konuşmuyor?
Ne?
o kadar fazla bir istilaya uğratıyorlar ki insanları.
İnsanlar yaşayamıyor. Çok fena arkadaşlar burası ya.
<laughs> Ayasofya ile Sultanahmet'in arasında sıkışıp kalmış gibi.
Çok fena. Kalabalık, çok fazla yabancı var, çok fazla turist var.
Evet. Şimdi Eminönü'nden Kadıköy'e geçiyoruz vapurla.
Nerede işimiz gücümüz Kadıköy, Eminönü, Beşiktaş.
Kadıköy'den kopamayan bir Özlem.
Yani bir insan hep mi bir şekilde Kadıköy'de bulur kendini? Geldiğim günden beri bir şekilde Kadıköy'e geliyorum ya.
Bundan. Görüyor musun?
Hı hı.
Damağıma yapıştı. Yapışan şeyleri seviyorsalar içebilirler.
<laughs> Meyveli şeyleri seviyorlarsa.
Onu da içebilirler. Tadı kötü değil ama yapışması kötü bence. Burada San Sebastian yemiştik. Frambuazlı cheesecake görmüyor.
Gömüyorsun.
Evet, çok güzel. Ben beğendim.
<laughs>
Ne oldu? Minyonlar.
Tamam, tamam, ben küçük değilim. Lütfen bana öyle demeyin ve ayrıca henüz beni kabul etmediler.
Bir tane martı var sanıp <laughs> kek attım.
Bak bak.
Ama şu an bütün martılar etrafıma geldi.
At bakayım bir tane.
Atıyorum işte.
Şuraya at ha.
Aşkım şuraya attım da.
Evet, otogarda otobüs mevzuları biraz karıştı, o yüzden çok bir şey çekemedim. Şu anda otobüsteyim. İstikamet Karabük. Çok alçak burası. Hello. <laughs> Arkadaşlar bugün videomu Karabük'te kızların evinde başlatıyorum. Şu anda ben yaklaşık 2 gündür falan Karabük'teyim ama asla vlog çekmedim. Çok güzel vakitler geçirdik, eğlendik, gezdik, tozduk, oyunlar oynadık. Ama hiçbirini çekmek istemedim. Birazcık kafa dinlemek istedim açıkçası. Çünkü İstanbul'da çok çok yoruldum, çok bunaldım. İnsanlar beni çok yordu. O yüzden de biraz dinlenmek iyi geldi. Onun dışında bugün birkaç işim var. Onları halledeceğim. Vloglamaya çalışacağım. Umarım vloglayabilirim. Vloglayamazsam da kızlarla olan kısmını vloglarım büyük ihtimalle. Kızlar zaten bizim kızlar yine. Ne bu tantana ekibinden kızlar. Bakalım nasıl günler geçireceğiz. Yaklaşık bugün Perşembe, Cuma, Cumartesi buradayım. Cumartesiden sonra artık geri dönüyorum. Bakalım neler yaşıyoruz. Hep birlikte izleyelim.
Güneş battı.
Albert'e benzettim de. Sen de burada aşk cümleleri okuyorsun.
Kanka çok güzel lan. Bu işi yapabilmek çok güzel bence. <laughs> Evet. Yo estağfurullah, çok tatlısınız gerçekten. Belki istemezsiniz diye sadece elinizi aldım da.
Keşke biz de denesek.
Böyle tut, benim gibi tut. Tut bunu böyle parmaklarını şöyle.
Batuhan, Oslo kahve kimdeydi?
Öyle mi?
Ne? Oslo kahve.
Çevireceksin. Buralarda gezme. Yanlışlıkla değer, ateş söner. Dipte değil, ortada olacak. Çevireceğiz, mixleyeceğiz.
<laughs> Çok zor.
Bak diğer elimle ben tutayım, eline bak. Şimdi bu senin elin, tamam mı? Bak böyle yapacaksın.
Koluma kalıyor.
Aha. Bak tutun. Batırın. Çok narin oldu. Az oldu bu.
Az mı oldu?
Aha.
Tekrar batırayım mı?
Aha. Şimdi ısıtayım. Böyle dümdüz açtım.
Nasıl bir şey oldu bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Hiç bilmiyorum.
Bakalım ben de bilmiyorum nasıl bir şey çıkacak, ne çıkacak.
Tamamen rastgele yaptım.
Bunu merak etmek de güzel biliyor musun?
Evet.
Ne? Şu an tutalım, tamam mı? Şu an camı hissediyorsun ama değil mi? Bak cam. Demin dokunamıyordum.
Evet.
Şu anda dokun. Hisset. Elinle parmak ucunla şöyle şöyle. Bak böyle. Bir ileri bir geri. Böyle yavaş yavaş. Şimdi benim gibi ucundan ateş ediyor. Camı ne uzak tut, elin ne burada olsun ne de burada dibinde olsun. Şöyle böyle böyle ateş ediyor. Şimdi o. Böyle, böyle.
Elinden sanat alırlar bu arada.
Vallahi alırsa veririz.
He.
Ama canı yanmadan, cebi yanmadan kimseye bir şey
Evet, biz burada <laughs> cam yapan bir tane teyzeyle karşılaştık ve o kadar tatlı ki.
Evet.
Birlikte cam yaptık. Camdan kolyeler yaptık.
Kesinlikle herkesin denemesi gereken bir şey.
Evet, çok keyifliydi.
Manzara işte bu kanka.
<laughs> Manzara. Ne manzara ama. Özlem. Görünmüyorsun asla bu arada.
Ayağını çek.
<laughs> Evet. Bugün hep birinci sınıfta gittiğim yerlere gittik.
Yaşananlar bir bir günah dönüşüyor ah, Zamanla uğraşma, sen öyle bela deli sev ki beni. Bütün yasaklar yasaklar. Aşkı, her şeyi paylaşalım. Ben kendimi sana adadım. Sana dayanamıyorum. İnan ki sensiz mutlu olamam. Olacaksın yalancı, başının tacı. Kimseyle paylaşamam. Anlayamazsın beni, susturamazsın beni, durduramazsın beni. Ben kötüyüm, sen iyi mi? Seni sevmeyi ölüyorum. Sonu hep sızı ısrar, geriye kalan ardından yalnız duydukça ağlıyormuşum. Deli diyorlarmış benim halime, gelmişine geçmişine sayıyormuşum.
Yolcu, sevsem yarim yolcu, sarsam yarim.
Ne mi? Hacı bu kızın niye saç akmıyor ya?
Kimin akmıyor
Şununki masmavi duruyor. Şu çok mu küçük?
Çok mu küçük? Bence de ya. Bu da ya hiç görünmezmiş gibi değil mi?
Biraz.
Bilmiyorum.
O zaman attırıyor.
Güneş görmediği için mi acaba? Ay, olmaz. Şöyle çıkarayım, yandım ya.
Güneş görmemesinin etkisi var bu arada.
Kanka azıcık buradan al da.
Alacağım daha dur.
Bulgur pilavına sarımsak katsam nasıl olur?
Olabilir.
Evet, şu anda saçımı maviye boyuyoruz. Boyayacağız.
Ayırabilirsin.
Neyse bu kadarını boyayayım.
Eda, vlog ne zaman çekiyorsun?
Efendim. Neyi ne zaman çekiyorum?
Ay.
İyi mi?
Şeyi ne zaman atıyorsun?
Nuri.
Kanka o vlogu benim daha ayarlamam lazım.
Hala incecik.
Dön kanka. Alnına geldik. Nereye gidelim?
Şurada lan.
Hazır mıyız?
Ben hazırım. Hazırız. <laughs>
Sonra eve çağırmışlar. Buluşmuşsun.
Buluşmadım ki.
Hadi bakalım.
Burada da buluşmadım. Ya kanka yanında arkadaşları vardı. Efecan vardı. Diğer adamlar vardı.
Artık mavisin.
Eyvah eyvah.
Ne yapıyorum ben onların yanında?
Turunç değilsin artık.
Kanka ben vlog çekiyorum, Onurcan diyorsunuz arkadan ya.
Saçın çok uzun kanka.
<laughs> Poşet müdahalesinden sonra boyamaya devam. <laughs>
Bir elim poşeti, bu elim. Evet bakın benim saçım da mavi ama turkuaz pardon.
Aktı. Evet. Anlama gelmesin lan. Bana çok gelmesin de.
Yani bu
Evet, ben saçımı mavi yaptım şurada. Kanka saçımı çeksene benim. Şimdi kızlarla dışarıya çıkıyoruz. Neler yapacağımız biraz spontane gelişecek ama.
şey su olmayabilir. Merhaba.
Ha gözlük.
Kanka bu asansör niye bu kadar kötü kokuyor?
Kanka babacık babacık bu. Bak şimdi kapatınca.
Babacık babacık babacık.
Aa üstüm düşük.
Ayağım kaydı.
Dandini dandini dastana danalar mı girdi yine bostana? Ne kadar
Evet, biz saçlarımı boyadık ya. Daha güzel bir ışıkla size gösterelim dedik. Böyle.
Çok güzel görünüyor.
İşte aslında biz bu rengin üstüne tutar mı diye çok düşündük, güzel ama tuttu bence. Sence? Bence güzel oldu.
Çok güzel tuttu.
Evet. Ben de alacağım.
Beklediğimden çok daha iyi.
<laughs>
Bakın ellerime.
Hepimiz mavilendik.
Ben fotoğraf çekiyorsun sandım ya.
Hayır.
Sandım. Sandım.
çekmiyor. Geçmiyor günler burada senden uzakta.
Senden uzakta yıldız her gün mutfakta.
Yıldız şişeler mutfakta. Tiksindim makyajdan, aynalarımı çöpe at.
Aynalarımı çöpe attım. <laughs>
Hep beraber.
Biraz kilo aldım.
Ne?
Allahu Ekber.
Amin.
Abla.
Çalmayacak.
Tövbe de kız. Çarpılacağım.
Tüm dini yarım.
Şu anda sesim geliyor mu bilmiyorum. Bir deneyeyim sonra geleceğim. Evet. Şu anda kızlar işte, ben de dışarı çıktım. Onların bir işini halledecektim fakat olmadı. Halledemedim. Ben de sıcaktan kavrulmamak için acilen kendimi kahveye attım. Kendime soğuk kahve aldım ve keyifle içiyorum. Evet, biz şimdi kızlarla buluştuk. Yemek yiyeceğiz. <laughs> Biz neredeyiz? Pasaport Pizza'dayız. Diğer kızlar başka bir yerden alacak. Of, sesim gidiyor mudur bilmiyorum. Öyle.
Evet arkadaşlar, şu an Karabük merkezde bulunan Pasaport Pizza'nın içerisindeyiz. Ve burada 2 saattir döndürmeye çalışıyorum ve döndüremedim. Çok sıcak arkadaşlar. Şu üfleyen şey üflemese öleceğiz yani. <laughs> Bir de bu sıcakta pizza yiyeceğiz.
Normal değil mi? Ne yiyeceğiz?
Genelde sıcakta pizza yenmez.
Ne yenir?
Ve
Soğuk. Evet, kızlar da geldi. <laughs>
göz. Biraz direkt bay bay yapıyorum. Evet arkadaşlar. Hangi akıl kârıyla biz şu an okula gidiyoruz belli değil.
Elimde keple.
Sabahın 9'unda uyandık. Tatil günümüzde. Okula gidip fotoğraf çekineceğiz. Cübbelerle.
Durum güncellemesi yapıyoruz. Nihan'la Nur gitti.
Evet, şu an onlar burada değil.
<laughs> Biz ikimiz buradayız.
Arkadaş da gidecek şimdi.
Ben de gidiyorum.
Yine ben kalıyorum burada.
<laughs>
Karabük'le baş başa.
Kolay mı sandın? Kolay olsaydı sen yapardın. Gidenin dostu olmaz derler. Gidiyorum gözün aydın.
1, 2, 3, 4.